İslam dünyasını böyle aldatıyorlar. Yani siz tipik bir klasik Müslümansınız. Riba ayrı, faiz ayrı. Yani bu işte hani bu sohbetin başında vardı ya, altı tane ürün var. Bu altı tane ürün fazlalığı olursa riba olur. Diğer riba olmaz. Parayı sana kiraya veriyor diyor. Yani bunların normalde son kullandıkları argüman bu. Bunu aynı bu argümanı Türkiye'de de işte Hayrettin Karaman ve ekibi de aynı argümanı kullanıyor. Şimdi bu argümanı bugünkü Türkiye'de kendini İslami siyasetçi olarak nitelendirenler de kullanıyor. Bu argümanı bugün için Diyanet'in de bir kanadı kullanıyor. Argümanı kullanıyor. Yani TOKİ'ye o yüzden diyor. Diyor ki TOKİ'nin faizi faiz değildir. Burada diyor devlet size bir e, hediye veriyor. Bu hediyedir diyor bir de. O yüzden buraya uyguladı, buraya ödeyecek olduğunuz şey faiz değildir diyor. Kısacası. Yani benim o kadar teknik konuşmuyorum şu anda. Bizim anlayacağımız şey bu. Yani TOKİ'nin aldığı faiz faiz değil. Bankalarında aldıkları faiz faiz değil. Bu görüşe göre. Niçin? O da parayı kiraladı size. Hani e, bizim Hakan kardeşin de tezi bu ya, birisi diyor ev aldı, evi kiraladı, öbürkü de diyor parayı kiraladı. Normalde diyor ki o kira da faiz olmalı diyor Hakan. Öyle değil mi Hakan? O diyor ki dairenin kirası da faiz olmalı. Birisi diyor parayı kiraladı, birisi de daireyi kiraladı. O yüzden diyor daireyi kiralayan da faiz olmalı diyor. Ben de diyorum ki yok öyle değil. Yani mülkün kira getirileri faize girmiyor ama para ayrı bir şey. Paranın burada paranın üzerine koyduğu, İslam'ın para üzerine koyduğu değer farklı bir şey.